Gururluyuz. Türkiye'de zannediyorum bir ilki gerçekleştirdik. Doğru mu İsmet Hocam? İlklerin belediyesi oluyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Özellikle de sosyal anlamdaki projelere destekle ilgili çok ciddi bir emek harcıyoruz. Bugün de hem Hilal-i Ahmer'e 100 yıl önce tahsis edilmiş bu mekanı Kızılay'a tahsis etmekten hem de çok güzel bir proje başlatmaktan. Bu projemiz de şu: artık üst katımız nikah dairesi. Kızılay'ın kan bağış merkezinin üst katı nikah dairesi. Buradan Turgutlulu bütün hemşehrilerime sesleniyorum. Nikah başvurusu yapmadan önce kan bağışında bulunmalarını istiyoruz. Böyle bir kampanya başlatıyoruz. Belki de bu da Türkiye'de bir ilk olacak. Kan bağışını yapan arkadaşımıza, tabii bu zorunlu değil. Ama biraz da bizim belediye başkanının talebiyle olan bir çalışma olacak, bir proje olacak. Önce nikah başvurusu yapmadan önce gelip kan bağışında bulunacak hemşehrilerimiz, sonrasında da nikah başvurularını alacağız. İnşallah bu kampanyamız hocamın o 10 binlik hedefine ulaşır diyorum hocam. Temennimiz bu. Tabii bu tür çalışmalar belki de bina yapmaktan, kocaman kocaman bina yapmaktan daha keyifli çalışmalar. 3 yılın sonunda bu mekanı Kızılay'a tahsis etmekten, ihtiyacımız olduğunda, kana ihtiyacımız olduğunda ona aracılık etmekten, bizim de bir elimizin değmesinden gerçekten mutluyuz. Bu açacak olduğumuz kan bağış merkezinin Turgutlu'muza, Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.